Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi üçüncü eleme turu mücadelelerinde Zalgiris ile Hacken karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Zalgiris, eşleşmenin ilk ayağında deplasman ekibi Hacken'i ağırlıyor. Ev sahibi Zalgiris temsilcimiz Galatasaray'a mağlup olarak Şampiyonlar Ligi'nden elendi. Deplasman ekibi Hacken ise beklenmedik bir şekilde Klaksvik'e elendi. Bu eşleşme iki ekip için de zorlu ve önemli olacak çünkü iki ekibin de bence asıl hedefi Avrupa Ligi'ydi. Ben her iki ekibin de savunmalarının bir hayli zayıf olduğunu düşünüyorum. Her iki maçta da yüksek tempo ve bol gol izleriz. Vams, tahmin iki nokta beş üst oran bir nokta altmış üç.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.